Daha ne kadar devam edeceksin böyle kötü kötü bakmaya Kerem?
Sinirim geçmiyor bir türlü.
Bak Serpil Hanım'la konuştum. Yani kim yaptırdıysa bu haberi bulacak. Hesabını soracağız yani.
Umurumda mı sence? Benim derdim senin sözünü tutmaman.
Bana kızıyorsun ama. Bence bu işin arkasında kim var biliyor musun? Yani haberi bence kim yaptırdı biliyor musun?
Umurumda olmadığını söyledim değil mi?
Ceyda yaptırdı. Hatırla, o sabahı hatırla. Daha karga <laughs> yemeden haberi bize kim gösterdi? Ceyda.
Ben işemedim ki. Mickey işedi. Biliyor musun bu filmi? Güzel filmdir. Tam senlik. Sanat filmi. Ama o lafı söyleyen çocuktu. Sen göktaşı düşse Ceyda'dan bileceksin.
Ceyda kadar başına taş düşsün. Ceyda da Ceyda, Ceyda da Ceyda.
Şu işlemleri de bir an önce halledelim. Boşanalım artık. Birbirimizden daha fazla nefret etmeden.
Evet, etmeyelim. Hemen bitsin. Aman. Ne acelesi var canım. Atarım ben bir ara imzayı. Yani boşanma kaçmıyor ya. Şey, neydi? Heh. Bu senin kızının mezuniyetinden sonra atarım imzayı.
At artık şu imzayı ya.
Sabri Allah belanı... Sabri, senin Allah belanı vermesin. Sabri.
Hadi at gülüm. Hadi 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 ben senin üstüne 5 defa boşandım. Hadi. Sen ne buldun bu uzunda ya?
Sabri bak belim ağrıyor, dönemiyorum. Sen ne ara girdin yine bu eve? Heh, git, git.
Girerim ben. Girerim ben eve ben. Ben bu eve kocan olarak giremiyorum bari bırak. Buranın vekil harcı olayım. Bırak kahyası olayım ya da en kötü Beşir olayım. Beşir olayım böyle ince hastalıkla ince ince gireyim finalimi yapayım.
Güvenlik! Güvenlik!
Buyurun Ayşe Hanım.
Al Sabri'yi. Alın, alın götürün onu buradan. Al.
Gitmem Ayşe'm gitmem. Gitmem Ayşe. Ayşe bari bahçıvanın olayım Ayşe.
Ne yapıyordum? İmza. Ay, imza atıyordum.
Dur!
Kerem. Kerem.
35 yıllık sahte bir evlilik. 35 yıllık bir yalan. Ama bizim yalanımız. Bir türlü bitiremediğimiz yalanımız. Ayşe. Gözlerin gözlerime değdiğinde artık bakışlarımı kaçırmak istemiyorum. Ellerin hep ellerimde olsun istiyorum.
Al.
Seni seviyorum de. Ömrümün geri kalanında yaşamam için bir sebep olsun. Ayşe. Benimle evlen demiyorum. Beni sakın bırakma diyorum.
Gözlerim doldu da ağlayamıyorum. Hastalık işte ama dayanamıyorum, ağlayacağım. Çok duygulandım Kerem.
Kafi. Ayşe. Öp beni.
Ama dayanamıyorum, ağlayacağım.
Ağlıyor mu ya? Ayşe? Ayşe? İyi misin?
Ay iyiyim. Rüya gördüm de ağlıyordum galiba.
Hı. Nasıl rüyaydı böyle ağlayacak kadar? Paylaşmak ister misin?
Senaryo vardı da senaryoda ağlamam gerekiyordu. Ondan ağladım herhalde.
Tabii. Ben duşa giriyorum.
Allah da beni kahretsin ya. Soracak başka yalan mı bulamadım?
Ya biz dün bunun filmini çekiyorduk, tamam mı? Prens prenses öpüşmeli olan var ya. Bu da <laughs> Erkut mahallede kim var kim yok buraya getirdi mi? Bura Mehmetçik gazinosu gibi oldu mu? Bunun filmi de kaldı mı?
Aa. Haberim var.
Apır sapır bir şey oldu ya.
Buse! Halacığım sen masalın çok güzel olsun ister misin? Tamam o zaman. Şimdi annem bize telefonu veriyor. Annenin telefonundan biz Kerem abiyi arayalım.
Alo.
Alo Kerem abi.
Aa Buse'cim, okula gitmedin mi sen bugün?
Gidemedim Kerem abi. Neden söyleyeyim mi? Ödevimi yapamadım.
Ödevini yapamadın. Kimse de yardım etmedi mi sana? Tamam sor bakalım, ben yardım edeyim.
Buradan olmaz ki, gelmen lazım. Yazmalı ödev değil bu. Prens olman lazım.
Prens olmam lazım. Şimdi ben de çalışıyorum burada. Nasıl yapalım? Bir şey soracağım sana. Sana bunları halan mı söyletiyor?
Hayır Kerem abi ne olur. Herkes bana gülecek. Babam prens diye şirek oldu.
İyi madem Buse'cim, ben yarım saate oradayım. Tamam, görüşürüz.
Tamam bekliyorum.
Halasının kuzusu var ya, ikimiz de bu işten başarıyla çıkacağız. Çak.
Aa, iki çakal sizi.
Tahmin etmiştim aslında ama yok ya dedim, bu kadarını da yapmamıştır dedim ama...
Anlamadım.
Buse'yi diyorum. Oyunlarına alet etmeni diyorum.
Kerem ben oyun oynamıyorum ki.
Yaptıklarım pek de öyle durmuyor ama.
Yani eğer bu oyunsa tehlikeli ya da art niyetli değilim.
Kabul ediyorsun yani Buse'yi kullandığını.
Hayır ben bundan bahsetmiyorum ki. Buse istedi tutturdu. Ben de genel bir şeyden bahsediyorum.
Ha.
Yani seninle aramızdaki eğer oyunsa
Aramızda bir şey yok Ayşe.
sen öyle zannet. Hoş geldin o zaman Kerem.
Geldim geldim. Hoş geldiniz. Geçin geçin.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldin oğlum. Çıkar çıkar ayakkabılarını gel.
Ha, içeri geçeyim.
Tabii tabii. Sen şimdi üşümüşsündür. Ben sana hemen bir çay koyayım.
Olur, olur. Üstümü de çıkarayım o zaman. Prenses, nasılsın sen bakayım?
Ben prenses değilim ki, halam prenses.
Tabii. Tam bir prensestir kendisi.
Vallahi öyleyim.
Ha kucak, gel bakalım. Hoppa. <laughs> Hadi anlat bakalım, nasılmış bu çekim?
Hadi geçin geçin.
He? Gel bakalım.
Al bakalım benim aslan damadım.
Anne.
Anacığım onlar boşandılar ya hani.
Maalesef.
Önemli değil, önemli değil.
Ne dedim ki ya?
Bir şey demedin annem, boş ver, boş ver.
Konumuza dönersek.
Heh, dönelim. Şimdi biz dün yaşadığımız tecrübeleri ben size bir anlatmak isterim. Dünden öğrendim ki bu ülkede gerçekten beyaz atlı prens diye bir şey yok. Bulamadık.
Gerçekten bulamadık.
Ya bulamadık. Henüz arıyorum ben de maalesef.
Benden beyaz atlı prensi oynamamı istiyorsunuz, doğru mu?
Doğru. Babamla annemle denedik ama olmadı. Babam pişirek oldu.
Allah Allah ya, bir dakika olmadı falan demeyin. Ben gayet güzel prenses olmuştum. Baban olamadı senin. Çünkü Rıza'nın hamurunda böyle prenslik yok yani. O daha çok böyle yiğidim tadında bir erkek. O yüzden ben suçlamıyorum kendisini.
He he, yiğittir benim oğlum.
O yüzden de sen prens olacaksın. Halam da prenses olacak. Masaldaki gibi. Olur mu öyle?
Yani işte Kerem duydun mu? Bak gözünle gördün, kulağınla işittin. Buse istiyor, ben istemiyorum.
Duydum, evet. Buse istedi, sen istemedin. Tamam, ikna oldum. Ne diyeyim şimdi sana? Özür mü dileyeyim? Ne diyeyim? Ne dememi bekliyorsun? Ha?
Başlamayın yine.
Ha.
Herkes rolünü kabul edip anladı mı?
Halacığım ben anladım. Kabul de ettim.
Hı.
Tamam. Ben de kabul ediyorum. Ama Buse senin için.
Aferin. Şimdi hazırlanma zamanı. Anne kıyafetler nerede?
He, senin odada gel göstereyim gel.
<clears throat> Şimdi üvey kardeşleri olan hikaye miydi? Hangisiydi?
Hayır o kül kedisi Kerem, ben Pamuk Prensesim. Pamuk Prensesim ben, pamuk pamuk.
Tamam. Prensin olayı ne peki bu hikayede?
Prensin bu hikayede çok bir olayı yok aslında. Sadece Pamuk Prensesi öpüyor.
Ha.
Yani diğer her şey avcıda ama avcıda işte neyse ne.
Avcı olayım ben o zaman, o ne yapıyor?
Hayır avcı olamazsın sen. Sen prenssin. Prens de Pamuk Prensesi öpüyor. Ayrıca çok merak ediyorsan bu senin kitabı vardı orada okuyuverirsin.
İşte bana hep böyle kitap öner Ayşe. Kül Kedisi olur, Pamuk Prenses olur. Artık yaş grubuna hangisi <laughs> uyuyorsa. Ama ben buraya Buse istediği için geldim. Sana bayıldığımdan değil.
İşte ben de öyle dedim. Sen Buse için buradasın yani. Buse çağırdı seni ödev için dedim.
Ayşe sen giyindin mi?
Ben giyindim, sen devam et. Ben bakıyorum zaten.
Bir de bana dersin röntgenci diye. Sen beni mi izliyordun?
Kerem ne yapayım? Gözüm kaydı baktım.
Doya doya izledin mi bari?
Gözüm kaydı ne var yani, çıplak olmasaydın da kayardı.
O zaman ben soyunayım, bir daha giyineyim, sen bir daha seyret.
Abartma Kerem.
Hayat ne kadar garip değil mi?
Neymiş garip olan?
İşte onca ay evli kaldık ve bana türlü işkencelerle yok paravanın arkasında giyin, aman bakma diye tutturdun ama şimdi sen beni izliyorsun.
Abartma istersen.
Düğmelerimi iliklemek ister misin?
Olur.
Şimdi hala sen koltuğa uzan.
Ha, tamam.
Halacığım ya rolüne odaklan. Gel benimle uzan.
Tamam halacığım. Hop şöyle yatıyorum. Peki Buse'cim ben burada böyle hareketsiz yatacak mıyım yani şimdi?
Uykuda gibi Pamuk Prenses gibi yatacaksın. Sana hiç masal anlatmadılar mı?
İşte.
Kerem abi sen de atından inmişsin ve halamı görüyorsun, yanına gidiyorsun.
Atım nerede? Atım yok.
Ya Allah Allah varmış gibi yap ya. Bak bu Rıza'dan beter çıkmasın ha.
Gerçekçi olsun diye dedim. Tamam neyse.
Ya anlatıyorum, bölmeyin. Sen Pamuk Prensesi öldü sanıyorsun, çok üzülüyorsun. Öpüyorsun, cebe attın mı bunu?
Attım cebe onu. Öpme konusunda hemfikir miyiz?
Hı hı.
En önemli yeri, çünkü sonra prenses uyanacak. Hala sen de gözlerini kapa.
Buse'cim ama şimdi böyle kayıt almaya başlamadan biz Kerem abinle böyle prova mı alsak? Sonuçta ne yapıyoruz? Rolümüze girmeden önce kıyafetlerimizi giyiyoruz. Prova da bunu destekliyor değil mi?
Ki senin halan giyinenleri seyretmeyi çok sever.
Kerem moralimi bozmasına ya. Şurada rolüme odaklanmaya çalışıyorum.
Ya dırdır etmeyin ya. Çekeceğiniz 2 dakikalık sahne.
Evet etmeyin ama halam haklı. Önce prova. Başla Kerem abi. Buradan çık.
Tamam, anladım hocam.
Benim de gözlerim kapalı değil mi?
Evet.
Tamam.
Prova değil mi hocam bu? Tamam. Atımla geliyorum.
Güzeller güzeli prenses. Rüyalarımdan daha da güzel olan prenses.
Beni hiç rüyasında gördü mü acaba?
Ben seninle hiç uyanmak istemediğim bir rüyadaydım.
Hadi Kerem abi.
Seni öpeyim de hemen uyan. Ne oluyor bana? Neden kendimi durduramıyorum?
Kalbim duracak. Kalbim ne olur dur, dur, dur daha yavaş.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel.
Çok güzel. Ah, nerede bu telefon? Buldum.
Oldu mu hocam? Oldu mu?
Bitti, çok güzel oldu.
İyi, prenses de uyandığına göre benim işim bitti değil mi?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?